Burada şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü burada sağ tarafta yine çok fazla akan chat var. Tabii yine öncelikli gündemin transfer olduğunu söyleyeyim. Transfer sezonu içerisindeyiz. Oradaki akan soruların da transfer odaklı olması kadar normal bir şey yok. Yorumlar ağırlıklı olarak şu noktada buluşuyor. Bu şekilde devam edersek biz ilk 3 veya 4'te oluruz, Avrupa potasına gireriz diye yorumlar var. Abdullah Avcı sezon başında gelseydi şu an çok daha farklı bir şey konuşuyorduk diye gelen yorumlar var. Yine memleketini sayan var. Çok farklı yerlerden Trabzonspor'u tutan çok farklı isimler var. Bilal paylaşımını yaptıktan sonra farklı takım taraftarlarından da yine dahil olanlar.
Aman dikkat edin abi. Aman dikkat edin.
Evet.
Yo, onlardan da konuşun.
Konuşuruz abi biz futbol, hani futbolu konuşuyoruz ya. Ben sabah şu an geldim, bu sabaha kadar konuşurum. Rastgele gördüm Twitter'da. Sabaha kadar konuşurum sizle yani.
Ben şunu soracağım. Üçünüze sırayla cevaplayabilirsiniz. Siz şu anda yetkili kişi olsanız hangi transferi nereye yaparsınız? Çok kilit bir soru bence. Adem abi senden.
Ben Antep'ten Maxim'i alırdım.
Kim? Güzel, mükemmel. Adem abi sen?
Ben yani fantezi olsun. Şöyle alabiliyorsam orta sahaya Gustavo'yu alırdım. Ya
Abi çok
Fenerbahçe.
zor ama işte fantezi ya.
ben ucuza gittim. Trabzonspor şartlarında lütfen. <laughs>
Yok hani
Onu ben de
Şartlarında mı?
yetkili olsan, elinde imkan
Adam fantezi.
alırdım.
olsa dedi ya.
Niye oğlum? Plaza, Diabate, Canini, Apo hepsini topla. Et sana Gustavo. Fantazi yapmıyor yani. <chuckles>
Sen kimi alırsın Bilal?
Ya ben mesela Ghezzal'a bitiyorum abi. Beşiktaş'ın şu an bugün burada olmasının sebebi bence Ghezzal. Orayı nasıl bir toparladı, nasıl bir sihir yaptıysa oraya. Sergen Hoca da gerçekten çok iyi tutturmuş. Yani ön tarafta yani Ekuban'la Nwakaeme'yle nasıl olurdu diye böyle düşünmeden edemiyorum. Çok güzel oyuncu yani.
Davidson da olabilir abi.
Evet, Davidson olabilir. Yani ya bunu düşünüyorum mesela abi. Yani ben de şunu sorayım. Yani abi Alanyaspor'un aldığı oyunculara bakıyorum. Bu Barreiro, Babacar. Ya Babacar'ı biz alamaz mıydık mesela? Soruyorum yani. Babacar'ı alamaz mıydık yani?
Davidson direkten döndü
Yani alamaz mıydık? Babacar'ı ne bileyim Barreiro çok Alanya'nın yaptığı transferler çok iyi. Yani oradaki scout gibi bence çok iyi çalışıyor. Böyle çok takımı bozmadan veya istikrar bence çok önemli zaten de. İstikrarı sağlayıp böyle nokta transferler yapıp yani başarı böyle geliyor zaten. Ben çok çok beğendim Alanya'nın transferlerini.
Enteresan bir şekilde Benjamin Tetteh çok fazla geliyor.
Ama ceza.
Tetteh'i alırdım diyorlar.
Ya. Yok ama ben bizim Sparta Prag maçında izledim. Yani Galatasaray bir ara alacaktı. 6,5 milyon eurolardan bahsediyorlardı.
Yani yok.
Ben Jaja'yı alırdım ya.
<laughs> Abi eskiye mi döneceğiz?
Ya
Şipkovi'ye getir. Orta sahaya Şipkovi'ye. Tam adamını getireyim o zaman Şipkovi'ye.
ne yaptın abi ya?
Bakasetas diyor Hasan. Bakasetas diyen de çok var. Bir şey soracağım size. Yine Daniel Sturridge sorusu çok fazla geldiği için soruyorum size. Sizce bir şansı daha hak ediyor mu? Öncelikle gündemde var yok bilmiyorum, onu söyleyeyim ama.
Abi
Gündemde yoktur. Bence şansı
250 bin euroya gelse başlasın ya. 250 bin euroya gelse başlasın.
yok ya. Yani
Heyecanı yeter.
şu an başka bir hikaye yazıyor takım. Biz yeni bir sayfa açıyoruz ve o sayfada en azından şu an için geçtim Sturridge'i, o benzeri kariyerde bir oyuncunun da çok yeri yok gibi.
Ya ben ilk defa bunu bir yerde söylüyorum. Ben Sturridge'e geldiğinde mesaj attım. İşte oh man, işte hoş geldin, işte biz ateşli taraftar seni çok seveceğiz falan filan. Çok önemlisin bizim için, işte hadi maçlarda iyi oyna falan filan. Mavi tikim olduğu için Instagram'da tabii o görüyor mesajı, şeye başlıca kısmına düşüyor. Bu da geri dönüş yaptı bana. Ben de şey bekliyorum işte beraber yapacağız falan filan. Bana biraz siklet maçları ya dedi. Sen gel bir video çekelim dedi bana. Gerçekten mesaj duruyor yani. Bir şeyler yapalım dedi. Bir şeyler çekelim dedi. Anladın mı? Video çekelim dedi. <laughs> Ya Allah. Ya ben de tabii ki influencer, içerikçi olduğum için hoşuma gitmedi değil. Ama garibime gitti. Ya dedim ki oğlum hadi ayıracağız. Siktir et dedi ya dedi. Sen gel içerik yapalım dedi falan.
<laughs> İşte Hasan cevap bu sanırım Yunus.
Allah Allah yani.
Yani bayağı büyük bir cevap.
Tamam, daha yorum
Herif
Yani o yüzden Adem abinin dediği gibi yok be.
daha.
Yani Sturridge o kendi, yani Sturridge oynayabilecek şeyde olsaydı gider İngiltere ne bileyim Championship'te falan oynardı abi. Boşta kalmazdı o adam yani. Çünkü büyük yetenek ama hani futbolla bitirmiş, kafada futbolu bitirmiş. Yani o artık öyle bir şeyden haz duymuyor yani. Ama ben de size mesela şunu sormak istiyorum. Yani Djaniny bazen öyle dokunuşlar, öyle hareketler yapıyor ki ulan diyorum bu adam hani bir şeyler yapacak sanki yani. Çünkü ben Djaniny'yi ilk Hasan niye güldün oğlum?
genelde tek tip hareketler yapıyor ya.
Ya ama hayır. Gerçekten bazen topu alışları, ne bileyim top indirmeleri falan filan, yüksek toplarda Nwakaeme'ye indirdiği toplar falan fena işler yapmıyor. İlk geldiğinde de ben o Maçkolik'ten geçmiş kariyerine baktım da o Santos'la Meksika kariyerinde hani bayağı gol atmıştı. Arabistan'da bayağı gol atmıştı.
15 milyon euroları görmüş adam yani.
Yani
Evet.
Tam değil. Bu
bazen diyorum ki acaba hani bizde mi sıkıntı var? Yani bizde bir problem mi vardı? Olmuyor bu adamlar. Şimdi Afobe dediğin adam da 25 milyon euro totalde bonservis ücreti görmüş adam yani, anladın mı? Hani bir de İngiltere'de, Premier Lig'de yani. Ama bakıyorsun Afobe anneannem gibi yıkılıyor. Bir vursan üflesen yıkılacak yani. Adam şaşırıyorsun yani. Niye böyle oldu diye. Burada tabii ki siz daha iyi biliyorsunuzdur kesinlikle. Afobe, Baker Djaniny ve Diabate direkt Newton'un aldırdığı isimlerdi. Ve Newton'un ben şeylerini gördüm. Önerdiği isimleri falan gördüm. Yani ekibindeki scout'a göre. Yani önerdiği isimler 30 ismin 29'u en son 2 yıl önce topa dokunmuş. Ya da ne bileyim 2 yılda 2 tane maç oynamış. Yani bunlar gibi aldığımız oyuncular gibi. Orada bir sıkıntı vardı. O yüzden hani zararın neresinden dönersen kâr deyip öyle bir ya konuşmaya başladım mı susamayacağım diye konuşmuyorum Adem abi. Sen konuşuyorsun abi.
Şöyle söyleyeyim Bilal. Djaniny ile ilgili söylediğin şey Hasan güldü ama hangi içeride oynadığımız o tek golü Rize maçında mı atmıştı Djaniny?
Evet. Evet.
Evet.
Bize
Rize maçında attığı gol tam bir sanat eseri. Çok dar bir alan, çok bilinçli iki hareket ve gol.
Evet.
Bunu bazen çok deniyor. Zorlama yapıyor bazen. Tamam. Şu an için ligi bence biraz fazla küçümsüyor. Yani NBA'de şöyle bir terim vardır. Lige yeni draft edilen oyuncular, yeni basketbolculara rookie derler ya, çaylak. O çaylaklar normal sezonun ikinci yarısında çaylak duvarı denen bir şeye çarparlar. Öyle söylerler yani. Çok iyi lige başlarlar, sonra birden o duvara çarpıp performansları düşer. Bizde de Djaniny o Türkiye Ligi'nin çaylak duvarına çarptı bence. Ben nereye geldim diyor şimdi. Biraz silkelenecektir.
Enteresan.
Takımla birlikte o ritmi kazanacaktır. Yavaş yavaş tempomuz, gücümüz yerine geliyor. Ya ondan farklı bir performans alabiliriz diye umuyorum ben. O kumaşı var.
Ben de öyle umuyorum.
Ben de katılıyorum abi.
Ben de öyle umuyorum.
Ben de katılıyorum bu arada. Bir Hasan burada.
Hasan sen neden bu görüşe katılmıyorsun?
Ben açıkçası Djaniny'nin
Hasan gülmekten katılıyor genelde.
bu şehre uyum sağlayamadığını düşünüyorum ben abi.
Ama kötü topçu değil yani.
Yani
Şehre uyum sağlayamadı.
hal ve hareketleri, saha içerisindeki duruşu, o isteği yok gibi ya. Ben istekli görmüyorum hiç Djaniny'yi. Yani benim buraya nasıl geldim havası var ondan. Nereden geldim buraya ben? Burası neresi havası var onda. Bu da belki de 6 aydır oynamamasına bağlıyorum bunu. Belki de daha yeni yeni hazırlanıyor. Yani ay 17. hafta geçmiş. Neredeyse ilk yarı bitti. Hala hazır değil. Yani bunun elbette altında farklı nedenler olduğunu düşünenlerdenim ben. Ha, çok da iyi para alıyor. Ya bu kadar iyi para almasına rağmen bu performans mı yani? Bu performanstan mı umutluyuz? Bilmiyorum ben. Siz çok iyi niyetli olduğunuzu düşünüyorum.
Ben ona şöyle demek.
Bazı oyuncular kariyerinde belirli bir noktaya gelir.
Buyur, tamamla sözünü kardeşim.
Ondan sonra da düşer. Daha tutunamaz. Djaniny'de de ben öyle durumun yaşandığını düşünüyorum.
Ben orada şöyle söylemek istiyorum. Şimdi tabii geldiği lig itibariyle çok üstün performans sergilenen bir ligden gelmediği için burayı da bence aynı seviyede gördü. Yani orada belki antrenman temposu, osu busu çok fazla çalışmadığı için burayı aynı tempoda gördü. Şu anda o bocalama devresini atlatmaya başladı. Ben açıkçası ondan umutluyum. Benim görüşüm bu şekilde.
Ben yayına geç katıldım abi. Onu sormak istedim sana. Pereira kesin giriyor değil mi?
Şöyle söyleyeyim sana. Pereira ya kendine kulüp bul diye bir talepte bulunulmadı. Ama Pereira'ya şu söylendi. Biz ikinci yarı planlamasında sağ bekte Serkan Asan'ı düşünüyoruz. Hatta imkan olursa oraya bir transfer daha yapacağız. Yani sen ikinci veya üçüncü konuma düşebilirsin. Ha, bu direkt git demenin başka bir versiyonu aslında. Dolayısıyla o da futbolu oynayarak bırakmak istiyor. Yani yedek kalmak, yedekte oturmak istemiyor. O yüzden bence ayrılacak gibi gözüküyor.
Bıraksın, 37 oldu yani. Burada şu anda da bırakabilir yani. Devre arasında da bırakabilir. Ben olsam bırakırım yani. Çünkü gerçekten çok rezil ediyor kendini artık. Yani o futbol olarak rezil ediyor. Yani çok madara oldu yani çok son dönemlerde. Özellikle savunma kısmında çok kötü performanslar gösterdi. O bizim hani şey derler ya, sen ağzın çok daha, sen kendine çok ağzın oynuyor diye ağızla oynamaya çalıştı. Yani ben olsam bırakırım. Zaten o oynamayınca zaten problem yapan bir oyuncu. Ben birkaç kere gördüm yedekteyken ısınmıyor falan, böyle tavırları falan filan gördüm. Oynamayınca problem, orayı karıştırırdı içeriği zaten. İyi bir karar olmuş yani.
Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bazen evet verim aldığımız oyuncularla an gelecek vedalaşmak zorunda kalacağız. İyi vedalaşmak çok önemli. Biz bunu bir türlü beceremedik. Çok büyük yıldızlarımıza bile bazen çok kötü ayrılıkları reva gördük. O yüzden ne olursa olsun formaya hizmet etmiş insanlara karşı bir veda kültürü geliştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bununla beraber Pereira'nın o saha içindeki çenebazlığına gelirsek, Türkiye Ligi'ni izlerken hep şunu fark edersiniz. Siz Bilal de sen de Yunus. Böyle bir çirkef adam ihtiyacı vardır ya. Yani ne yazık ki üzgünüm ama görürsünüz bunu böyle. Melo'nun sahada yaptıklarını görürsünüz. Size çirkef gelir ama işini yaparken evet bazen artık futbolun dışında şeyler yapar. Ama ne yazık ki ligin öyle dinamikleri var ki şunu dersiniz. Ya kusura bakma ama da işte bu lige de böyle adam lazım. Ya da Lugano ya da zaman zaman Emre Belözoğlu. Ne kadar kızsak da sahada işini yapıyordu ama onun yanında bazen futbolun dışında şeylere çıkıyordu ve genel olarak bizde şu intiba uyanıyordu. Bu lige çirkef oyuncu kontenjanı da lazım. Pereira bizde 2 sezon o işi yaptı yani.
Kesinlikle.
Onun hakkını yemeyelim.
Yaptı abi. Ve şu anda takımda öyle bir oyuncumuz yok. Yani belki biraz parmak yapıyor bunu. O başka da bir oyuncu yok. Yani abi en son ya. En son maçta siz gördünüz mü bilmiyorum. Sobia Marlon'un karnına net bir tekme atıyor. Ne yayıncı kuruluş bunu tekrar veriyor, ne bizim oyuncular bir ısrar ediyor.
Evet.
Marlon kıvrandı orada bir şey ama net kırmızı kart ya. Net. VAR'dakiler de görüp görmemezden geldiler. Görmeme ihtimalleri yok. Yani buna itiraz etmezsen sen gidip VAR'a izletemezsin zaten bunu. Yani buna ihtiyacımız var bu oyunculara bizim.
Ya zaten bu itiraz konusu yaklaşık bir, bir buçuk yıldır çok ciddi bir sıkıntı Trabzonspor için. Yani bir
Evet, özellikle pandemiden sonra başlayan dönem değil mi? O şampiyonluğun gittiği dönemde
aynen bir toplu itiraz olayını niye kaldırdık? Yani Türkiye'de, Avrupa'da yok belki çok fazla görünmüyor ama Türkiye'de bu bence iş yapıyor. Çoğu zaman iş yapıyor. Hele şu anda VAR gibi bir uygulama varken bence Bunu tekrar bir geri kazanmamız lazım.
dünyanın her yerinde var abi. Bu dünyanın her yerinde var.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Evet, net duyuyoruz abi.
<clears throat> Yine sorulardan devam edeyim. Bilal, çok fazla sana selam söyleyenler var. Öncelikle onu tekrar aktarayım kardeşim.
Aleykümselam. Ben okuyamıyorum chat kısmını, kusura bakmasın kimse. Özür diliyorum.
2000'e yakın kişi izliyor şu anda gecenin bu saatinde, onu söyleyelim. Yani azımsanmayacak bir sayı gerçekten.
Çok iyi. Yani ben öyle
Bizler için çok yüksek değildir ama olsun.
Estağfurullah abi. Yani şöyle aslında bir futbol konuşulan bir canlı yayına göre bence çok iyi. Çünkü çok fazla futbol konuşulan canlı yayınlara benim takipçilerim tarafından çok rağbet gösterilmiyor. Ama böyle bazı YouTube kanallarına videolara falan konuk oluyorum. Yani 50-60 bin izleniyor. Bence çok iyi yani. Hani Trabzonspor'la alakalı bir videonun 50-60 bin izlenmesi çok iyi. Ve hani bazen bunu da abilerime söylüyorum. Siz değerli şeyler anlatırken beni orada kullanmak isterseniz izlenmezse ben gelip dururum orada. Yeter ki siz daha fazla kişi tarafından izlenin yani.